Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümü Kızılcık Şerbeti'de geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Kızılcık Şerbeti dizisi hiç bitmesin isteyenler öncelikle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Işıl karakterinin Görkem'i aratmayacağı konuşuluyor. Işıl karakteri kötü bir karakter olarak biliyorsunuz diziye dahil oldu ve Görkem'i büyük bir ihtimalle de hiç aratmayacak. Işıl karakterinin yapacağı hamleler öncelikle bizleri ekranlara kilitleyecek. Peki Işıl karakteri kimle iletişim kuracak? Yani kime kancayı takacak tabiri caizse? Tabii ki de ben açıkçası Fatih'le daha da yakın olacağını düşünüyorum. Çünkü hemen yaşı yaşına uygun diyebiliriz. Öte yandan Apo ile ilgili de bir takım yakınlaşma olacağını düşünenler var. Ama ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Peki sizlerin fikirleri neler? Işıl sizce kancayı Apo'ya mı takacak, Fatih'e mi yoksa Ömer'e mi? Sizler düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.